Evet. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, Sniper Assassin yani Sniper üç D'ye devam ediyoruz arkadaşlar. E, arkadaşlar bu ne ya? Aman boşver. Evet arkadaşlar, e, dediğim gibi önceki bölümde dediğim gibi dört like gelmiş. Hepinize çok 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 teşekkür ediyorum. E, şu ismi bir değiştirek ya. Nasıl değişiyor bu? Misafir çocuğu. Dur bakayım. Dur dur dur. Çok güzel bir şey yapacağım, dur. Çocuğu bak, çocuğu yazacağım. Direkt lan çocuğu. Çocuğu. Misafir çocuğu. İsmini her bir saatte sadece bir kez değiştirebilirsin. Misafir çocuğu. Yok ya. Hatta troll olsun lan, böyle yapacağım. Aa. Şirket kurallarını ihlal mi ediyor? Tamam. Salladım. Sniperman. Neyse boş verin. Arkadaşlar e, önceki bölümde dediğim gibi tekrar edeyim. Önceki bölümde dediğim gibi dört like gelmiş. Çok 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 teşekkür ederim tekraren. E, dört like geldiği için e, size çok teşekkür ederim. Çok minnettarım size. E, arkadaşlar bir dakika şu ses. Aha tamam. E, dört like gelmiş bu arada arkadaşlar, sekiz abone olmuşuz. Yine de çok teşekkür ederim. E, sekiz abone olmuşuz. Arkadaşlar on abonede artık facecam'li videolar atmayı düşünüyorum. elli abone biraz fazla geldi bana. Ee, on aboneden sonra bir vlog çekeceğim. Bir on abone olduğumuzda bir vlog çekeceğim. Ondan sonra da zaten dur bakayım şarjı. Ha tamam, daha kırk yedi. Ondan sonra zaten e, facecam'li videolar açacağım. Çok konuştuk. Hemen lafı uzatmayalım. Uzattık zaten yeterince. Neyse. Boş yapmayak, hemen başladık. Aman boş ver ya, yükseltiriz bir ara. Hemen girelim aga. Sesi de fullleyelim. Evet. Siz duyun diye. İzinsiz girenler vurulacak. Davetsiz misafirler vurur. Polis gerçekleşmesi muhtemel bir saldırıdan bahseden isimsiz çağrılar aldıktan sonra Yong, Yong Caddesi'ne olan erişimi engelledi. Ne pahasına olursa olsun polisleri koru. O polislere adamlar çatır putur. Lan nasıl kurtuldu? Boynuna sıktım lan adamın. Lan patlayacak, dur dur. Çabuk çabuk. Yakınlaştır çabuk. Şunun kafasına. Ih, yemedi. Geberdi. Tamam. Çabuk çabuk doldur doldur. Çek kar doksan sekizi. Tek atacağım bak bak. Anan tek yemedi. Hadi bakayım. Kel kafanın ortasına bak bak bak. Tüh be gözüne. Oha. Gözüne vurduk lan. Evet arkadaşlar.
Hemen yükselt ya. Hiç yükseltmeye gerek yok. Silah yükseltmeye gerek yok. Hemen başla. Hiç gerek yok. Küreselleşme keskin, keskin. Keskin nişancı öldür Bay Vodkov seçkin. Ee, Rus ekibinden ayrıldıktan sonra bazen en ba, lan bazı en çok aranan keskin nişancıları öldürmek için kiralanmış, seni öldürmesi seni öldürmesi karşılığında ödüllendirmeden önce onu yok et. Benim Türkçe öğretmeni tövbe yarabbim küfür ediyor bana şu. Aha. Bak bak bak. Şuna bak. Ananın tek yedik. Tek yedik. Tek yedik oğlum ya. Bir. Ah, vuramadım. Tüfeği yükselt ya, hasarına yükseltek. Şimdi kardeş hasarı nasıl arttırabiliriz biz buna? Namlu ağzı. Hasarı nasıl arttıracağız? Mühimmatla. Doldur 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 doldur. Dur lan. Mühimmat. Arttır hasarı. Tek atsın. Mühimmat. Yükselt. Tek atsın adam. Neyse. Kabza. Dürbün. Dürbünü yükseltek biraz ya. Düzgün bir şey olsun dürbün. Kardeşim istemiyorum istemiyorum. Neyse hadi devam edelim. Birazcık yükselttik. Tamam oğlum yeter Allah Allah hadi. Şarkıya bak oğlum, ne biçim bir şarkı lan bu. Neyse bir şey olmaz. Zaten küreselleşme diye bir saçma sapan bir isim koymuştu. Bak çok güzel olmuş bu dürbün. Öldü mü? Tek attım lan. Vay. Karam. Geri. Bırak ya. Evet arkadaşlar. Aman. Of. Çok saçma sapan bir şey. Kardeş şimdi. Dur bakayım. Bunda bug olursa çok güzel olur. Olmuyor ya. Kaç dakika olmuş? beş dakika olmuş aga. Aman. Neyse arkadaşlar. iki tane yaptık. Fakat. Kapat. İki tane yaptık arkadaşlar. Fakat. Yine de güzel olduğunu düşünüyorum. İnşallah video çık.
Neyse. İnşallah video çıkmıştır. Bir konuşma yapak. Kız şunun sesini. Tamamdır. Evet arkadaşlar, e, bugünlük video bu kadar olsun. Bugünlük dediğim yani bugün video böyle olsun. Çünkü e, enerji çok saçma sapan bir nedenle bitti. Kulaklık ses yeri çok uzaktaymış. Haberim yok. Oğlum kulaklığı üflemek çok tatlı lan. Hepinize merhaba arkadaşlar bugün. <laughs> Neyse. E, evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadar olsun. Ee, teşekkür ederim dört like için. sekiz abone için de teşekkür ederim. Dediğim gibi on abone olursak e, bir vlog çekeceğim. Ondan sonra da ondan sonra da facecam'li videolar açacağım zaten. Ee, facecam işte neydi ya? Facecam. Ya yüzümü göstererek belli kısmında yüzümü göstererek şey yapacağım. Bu video atacağım, bu kadar. Hem de yüzümü görmüş olursunuz. Vlog çekeceğim zaten, orada görürsünüz. Neyse arkadaşlar, e, sekiz abone için teşekkür ederim. Ee, Allah'a emanet olun. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.